Arkadaşlarım, iyi akşamlar diliyorum. Arkadaşlarım, bugün sizlere göstereceğim bu basen ve karın bölgesindeki bu basenin üstündeki yağları eritmek için yapmamız gereken hareketlerden birinci serisini göstereceğim. Bunu yaparken 3 tekrar yapmanız her zaman iyidir. Ama size şunu söylüyorum. Ben bu işi 35 yıldan beri yapıyorum. Fazla yapıp kendinizi sakatlamaktansa az yapıp temiz yapıp en güzeli bu. Eğer bir ayda eğer olmazsa 15 günde olur. 15 günde olmazsa zaten bir ayda yaparsın. Harekete başlıyoruz arkadaşlar. Hareketimiz şu şekilde olacak. Bak. Bak. Burayı bak. Buradan hissedeceksin. Bak, buradaki acıyı hissedeceksin. Ve buradaki acıyı da hissedeceksin. Eğer acıyı hissetmiyorsan o zaman sporun hiçbir anlamı yok. Spordan hiç yapmana gerek yok. Çünkü o spordan verim alamazsın. Bak. Bu çok güzel bir hareket. Bunun aynısı tekrarı bak. Yan. Aynı şekilde. Bak arkadaşlar. Senin buran acımıyorsa hiç yapma. Hiç kendini yorma. Buran acıyacak. Acıyı hissedeceksin. Spordan fayda almak istiyorsan o acıyı hissedeceksin. Bu hareket çok güzel bir hareket arkadaşlarım. Bütün arkadaşlarımın yapmasını isterim. Arkadaşlar, sizlere iyi sporlar diliyorum. İyi akşamlar diliyorum arkadaşlarım.